Kıyamet alametinden biri olan Dabbetül Arz, kıyametin büyük alametleri belirmeye başlayanda dünya karanlığa gömülecek ve insanlar arasında korku ve panik hakim olacak. Gökyüzünde garip olaylar meydana gelecek, yeryüzü sarsılacak. Bu kargaşa içerisinde kimse neler olacağını kestiremeyecek. O zaman geldiğinde ansızın yeryüzünde büyük bir çatlak belirecek. Toprak çatırdayarak açılacak ve yerin derinliklerinden gelen bir uğultu her yeri saracak. İnsanlar şaşkınlık ve korku içinde bu olağanüstü durumu izleyecek. Bu çatlağın derinliklerinden ışık huzmeleri yükselecek ve ardından büyük bir ses yankılanacak. Işığın arasından Dabbetül Arz adı verilen olağanüstü bir varlık ortaya çıkacak. Görünümü tarif edilemeyecek kadar garip ve büyüleyici olacak. Dabbetül Arz, yeryüzüne çıkarken büyük bir ihtişamla insanlara seslenecek. Herkes, bu varlığın ağzından çıkan her kelimeyi dikkatle dinleyecek. Dabbetül Arz benim. Kıyametin büyük alametlerinden biri olarak geldim. Sizlere doğruyu ve yanlışı göstereceğim. İnancınızı ve amellerinizi gözden geçirin. Dabbetül Arz'ın gelişiyle birlikte dünya daha önce hiç yaşanmamış bir döneme girecek.